Ayşegül ne yapıyorsun içeride? Niye kilitledin kendini?
Panik atak geçiriyorum.
Ya kızım aç şu kapıyı. Bak geç kalacağız basın toplantısına hadi.
Açmam, açamam.
Ya kızım saçmalama. Hem ben seni zor duruma sokar mıyım hiç?
Sokarsın.
Bana bak hemen aç şu kapıyı. Hem sen bir iş yerinde çalışıyor olsan, patronla bir toplantıya gitmek zorunda olsan, patroncum çok affedersiniz ben gelemeyeceğim bugün, benim panik atağım var mı diyeceksin. Bana bak kovarım seni ona göre. Aç şu kapıyı. E hadi ama Ayşegül, az solistlerin lüzumu yok. Geç kalıyoruz basın toplantısına. Bu ne?
Bu derken?
Sen bayağı bildiğin süper kahraman gibi olmuşsun. Hadi Clark Kent hadi. Geç kalıyoruz. Pelerin de alsaydım bir tane. Ne süper kahramansın ya ne de olsa.